İşe evvela abdest alarak başlayacağız Ahmet. Abdest almak dini bir emirdir. Yani farzdır. Hem başlı başına bir ibadettir. Hem de özel bir temizliktir. Hadi bakalım. Şimdi şu çeşmenin başına oturalım da abdest almaya başlayalım.
Peki babacığım, ben hemen oturuyorum. Şu çeşmenin başına oturayım.
Abdest almaya başlamadan evvel sana abdestin farzlarından bahsedeyim Ahmet. Bunlar abdest alırken mutlaka yapmamız gereken hareketlerdir. Abdestin farzları 4 tanedir. Birincisi yüzümüzü yıkamak, ikincisi kolları yıkamak, üçüncüsü başımızı meshetmek, dördüncüsü ayakları yıkamak. Bir de abdesti bozan şeyler vardır. Bunlar da şunlardır. 1. Küçük ya da büyük abdestini yapmak, yani tuvalete girmek. 2. Küçük ya da büyük abdestini kaçırmak. 3. Gaz kaçırmak. 4. Vücudundan çıkan ve çevresine yayılan kan, irin ve sarı su gibi şeyler. 5. Ağız dolusu istifra etmek. 6. Ağızdan tükürük miktarından fazla kan gelmesi. 7. Uyumak. 8. Bayılmak. 9. Namaz kılarken hem kendinin hem de yanındakinin işitebileceği kadar gülmek. Bu anlattıklarımla ilgili anlayamadığın bir yer var mı Ahmet?
Benim merak ettiğim tek şey, namazdayken kendimizin duyabileceği kadar gülersek ne olur babacığım?
O zaman yalnızca namazın bozulur Ahmetciğim. Selam verip yeniden namaza başlaman gerekir.
Şimdi çok daha iyi anladım babacığım.
Evet, hadi bakalım. Öyleyse artık abdest almaya başlayalım.
Peki babacığım.
Önce besmele çekeriz. Sonra da niyet ettim Allah rızası için abdest almaya deriz.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Niyet ettim Allah rızası için abdest almaya.
Ellerimizi bileklerimizle beraber yıkarız. Sonra bir elimizin parmaklarını diğer elimizin parmakları arasında oynatırız. Sonra sağ avucumuza su doldururuz, ağzımızı yıkarız. Bunu tam 3 kere tekrarlarız. Aynı şekilde sağ avucumuza da su doldurarak burnumuza da 3 kere su veririz.
Evet, çok güzel Ahmet. Sonra da sol elimizle burnumuzu iyice temizleriz. Şimdi de 3 kere yüzümüzü yıkayacağız. Yüzü bir kez yıkamak farzdır, 3 kere yıkamak sünnettir Ahmet. Farz, dinimizce yapılması emredilmiş hareketlerdir. Bunu sakın unutmayalım. Yüzümüzü yıkarken dikkat etmemiz gereken bazı hususlar var. Mesela suyu yüzümüze çok sert bir şekilde çarpmayacağız. Hadi bakalım Ahmet. Şimdi de yüzümüzü yıkayalım.
Peki babacığım, hemen yıkıyorum.
Ahmetciğim, yüz yıkarken çene altının iyice yıkanmasına dikkat etmelisin. Yüzümüzü böylece yıkadıktan sonra sıra kollarımıza geliyor. Evvela sağ kolumuzu 3 kere yıkarız. Kollarımızı da bir kez yıkamak farzdır, 3 kere yıkamaksa sünnettir. Kollarımızı yıkarken dirsekten en az 4 parmak kadar yukarıyı da yıkamaya dikkat etmeliyiz Ahmetciğim. Sonra da sol kolumuzu 3 kere yıkarız. Bu da abdestin farzlarındandır. Şimdi de başımızı meshedeceğiz. Yani sağ avucumuzu ıslatıp avuç içimizle başımızın 1/4'ini geriye doğru ıslatıyoruz. Bu da abdestin farzlarındandır. Yapmamız gereken zorunlu bir harekettir. Tekrar ellerimizi yıkıyoruz. Sağ ve sol ellerimizin şehadet parmaklarıyla kulaklarımızın içlerini sıvazlıyoruz. Aynı anda da baş parmaklarımızı kulaklarımızın arkasına sürüyoruz. Hemen arkasından da boynumuzu meshederiz.
Her iki elimizin baş ve şehadet parmakları dışındaki parmaklarımızı birleştiririz. Dış yüzeyleriyle ensemizi bir kez sıvazlarız. Evet, sıra geldi ayaklara. Önce sağ ayağımızı yıkıyoruz. Sonra da sol ayağımızı yıkıyoruz. Ayaklarımızı da bir kez yıkamak farzdır, üç kez yıkamaksa sünnettir. Parmak aralarımızın da ıslanmasına dikkat edelim. Topuk kemiklerimizin biraz üstünü de ıslatmayı unutmuyoruz, tamam mı? Bu da abdestin farzlarındandır. Abdest alırken her hareketimizde kelime-i şehadet getiririz. Kelime-i şehadetin nasıl getirildiğini biliyor musun Ahmet?
Evet babacığım, annem öğretmişti. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.
Çok doğru. Aferin Ahmet.